Çizgili Pijamalı Çocuk, Mark Harmon tarafından uyarlanan iki bin sekiz yapımı bir filmdir. Bu filmin aynı isimde bir de kitabı vardır. Kitabı ise John Boylan tarafından yazılmıştır. Açıkçası kitabı daha okumadım ama hem filmi hem de kitabı birçok ödüle layık görülmüştür. Kitabı New York Times Çok Satanlar Dergisi'nde seksen hafta bir numarada kalıp büyük bir rekora imza attı. Ayrıca dünya çapında ise beş milyondan fazla satış rakamına ulaşmıştır. Gelelim filme. Film ise en iyi kadın oyuncu dalında Britanya Bağımsız Film Ödülü'yle yedi ödül alıp yedi ödüle de aday gösterilmiştir. Ve Metacritic eleştirmenlerinden yüz üzerinden elli beş puan alarak uluslararası piyasada da yayınlanmıştır. Ben bu filme hem özelde hem de genelde olmak üzere iki şekilde baktım. Özelde bu film Bruno adlı bir çocuğun toplama kampına yerleştirilen Yahudi bir çocukla olan arkadaşlığını anlatıyor. Genelde ise Nazi Almanyası'nın yapmış olduğu Yahudi soykırımından bahsediyor. Bruno kendi dünyasında yaşayan, arkadaşlarıyla oyun oynamasını seven bir çocuk. Annesi ve babası bir gün Bruno ve ablası Gretel'i yanlarına çağırıyorlar ve taşınmak zorunda olduklarını söylüyorlar. Babasının askerlik işi nedeniyle Polonya'ya taşınıyorlar ve taşındıkları ev ise toplama kampına çok yakın maalesef. Hatta Bruno kendi odasının penceresinden orayı görebiliyor ve oranın bir çiftlik olduğunu zannediyor. Oradaki insanların mavi beyaz çizgili pijama giyindiklerini görünce gidip babasına çiftçilerin neden pijama giydiklerini soruyor. Ve babasından aldığı yanıt ise şöyle oluyor. Aslında oradaki insanlar pek de insan sayılmazlar. İnsan kelimesi çok yanlış anlaşıldı ve yanlış anlamlandırıldı. Biz bu kelimenin içini boşalttık. İnsanı insan olduğu için sevmek varken biz onu tene göre, ırka göre, kültüre göre ayırdık. Zülfü Livaneli'nin Serenat adlı kitabında şöyle geçiyor. Aramızdaki temel fark ne biliyor musun? Sen insanlara baktığın zaman üniformalar, bayraklar ve din görüyorsun. Peki sen ne görüyorsun bakalım? İnsan, sadece bir insan. Seven, acıkan, acı çeken, üşüyen ve korkan bir insan. Bazılarına göre durum böyleyken bazılarına göre ve Bruno'nun babasına göre ise durum şöyleydi. Onlar bir Yahudi, ölmeye mahkum. Çünkü onlar Yahudi. Babasının bu söylemlerinden dolayı, annesinin Bruno'ya arka bahçeyi yasaklamasından, onu toplama kampından uzak tutmasından dolayı Bruno haliyle orayı çok merak etmeye başladı ve gidip arkadaş edinmek istedi. Bruno'nun annesinin amacı çocuklarını toplama kampından uzak tutup iyi, huzurlu bir yaşam sürmekken babasının amacı ise orayı idare etmek, oradaki insanların ölmesini sağlamak. Bu aile huzurlu bir yaşam sürmeye çalışırken oradaki insanlar acı çekiyorlar, eziyet görüyorlar ve çırılçıplak edilip boş bir alanda yakılıyorlardı. Ve bir gün Bruno annesinin ve babasının görevlendirmiş olduğu askerin evden çıkıp merkeze gideceklerini duyuyor. Ve duyar duymaz ablasına ve evdeki çalışanlara hiçbir şey söylemeden evden çıkıyor. Ve toplama kampının tel örgüsünün dış tarafına doğru gidiyor. Öbür taraftaki Şumol'u görüyor ve Şumol'la konuşmaya başlıyor. Ve ikisi de arkadaş oluyor tabii. İkisi de bulundukları konumu sorguluyorlar. Şumol neden içeride olduğunu sorgularken Bruno ise neden dışarıda olduğunu anlamlandırmaya çalışıyor. Çünkü bir tarafta savaş, eziyet varken diğer tarafta özgürlük vardı. Bir tarafta bağırma, çağırma, dayak varken diğer tarafta saygı vardı. Ve bir tarafta açlık, susuzluk, yorgunluk varken diğer tarafta oyun vardı, kahkaha vardı. Ama her iki tarafta da güzel bir dünyayı hak eden ve bunca kötülüğün içinde en masum olan çocuklardı. Ve Çoğunluğun düşman kabul ettiği bu iki çocuk dost olurlar. Bruno zaman zaman Şumol'un yanına gelip onunla sohbet etmeye başlar. Ona yiyecek içecek getirir. Onun karnını doyurur. Top getirir. Beraber oynamaya çalışırlar. Yani Bruno annesinin evde olmadığı her fırsatta Şumol'un yanına gelmeye başlar. Ve bir gün Bruno babasının toplantı yapmak üzere insanları salonda toplayıp Yahudilerle alakalı görüntülü bir röportaj izlediklerini görür. Ve Bruno da onlardan habersiz röportajı izlemeye başlar. Röportajda toplama kampındaki Yahudilerin mutlu oldukları, sağlıklı bir şekilde yaşadıkları, yiyip içtikleri, çocukların oyun oynadıkları gösteriliyordu. E tabi Bruno ise bunları şaşkınlıkla izliyordu. Neyin doğru olduğunu anlamlandırmaya çalışıyordu. Babasının iyi mi, kötü mü olduğu hakkında kafasında şüpheler oluşmaya başladı. Hatta babasına sarılırken bile bu şüpheyle sarılıyordu. Babası ise bu çabalarının dışında bir de çocuklarının dünyasının, fikirlerinin, duygularının kendisine benzemesi için çabalamaya başladı. Ve bir öğretmen tuttu. Öğretmen çocuklarına Yahudi düşmanlığını, ırkçılığı anlatmaya başladı. Bruno'nun ablası Gretel her şeye çabuk adapte olan biri olduğu için bu konular tabii ona çok çabuk empoze ediliyordu. Gretel bir zamanlar bebeklerle oynayan bir kız çocuğuyken artık Yahudilere düşman, kin ve nefret kusan biri haline geldi. E tabi Bruno'nun kafası ise hala karışık. Öğretmeniyle arasında bir diyalog geçiyor. Bu arada Bruno kaşif olmak isteyen bir çocuk. Öğretmeni diyor ki iyi Yahudi diye bir şey de vardır ama değil mi? Öğretmeni ise ona şöyle söylüyor. Eğer iyi bir Yahudi bulabilseydin dünyanın en iyi kaşifi olurdun. Verilen eğitimin amacı çocukları eğitmek, geliştirmek değil. Irkçı bir kişiliğe büründürmek. Aslında Bruno'nun annesi her şeyin farkında ama bildikleri boşlukta kalıyor. Mesela öğretmenin ne amaçla ders verdiğini biliyor ama tam olarak ne anlattığını bilmiyor. Toplama kampında Yahudilerin olduğunu biliyor ama onlara ne yapıldığını bilmiyor. Ve bir gün Bruno'nun annesi bahçedeyken toplama kampından duman kokusunu alıyor ve yanındaki askere dönüp bakıyor. Asker ise şöyle diyor. Yandıklarında daha kötü kokuyorlar değil mi? Tabii Bruno'nun annesi bu vahşetin farkına vardığı gibi hemen eşinin yanına gidiyor ve onunla konuşmaya başlıyor. Eşiyle arasında olan bir diyalogda eşi şöyle diyor. Ben bir askerim ve askerler de savaşır ama bu bir savaş değil diyor. Evet, bu bir savaş değil. Çünkü karşıda savunmasız insanlar var. Bu bir savaş olamaz. Çünkü karşıda masum insanlar var. Ve bu bir savaş olmamalı. Çünkü karşıda çocuklar var. Bruno'nun annesi bu konuda çok mücadele verdi. Yeri geldi eşiyle kavga etti. Yeri geldi bağırdı, çağırdı. Bazen sustu. Hiçbir şekilde konuşmadı. Habire oradan taşınmak istediğini eşine söyledi. Ve en sonunda tabii taşınma kararı aldılar. Babası orada kalıp toplama kampını idare etmeye devam edecekti. Eşi ve çocukları ise taşınacaktı. Bruno bunu duyunca çok üzüldü ve son bir kez Şumol'u görmek için ve onunla vedalaşmak için toplama kampının oraya gitti. Ve o gün Şumol çok mutsuz, çok üzgündü. Bunu gören Bruno, Şumol'un babasını her yerde arayıp bulamadığını öğrendi. Tam konuşurken o esnada Bruno'nun elinde bir çubuk. Toprağı kazarken toprağın yumuşak olduğunu fark etti. Ve Şumol'a toprağı kazıp karşı tarafa geçip beraber babasını arayıp bulabileceklerini söyledi. Ve Şumol da Gidip Bruno'ya kıyafet getirdi, şapka getirdi. Bruno ise bunları giydi ve karşı tarafa geçti. Artık onlardan biriydi. Toplama kampının her yerini aradılar ve bir türlü Şumol'un babasını bulamadılar. Tam o esnada askerler birçok insanla birlikte Bruno ve Şumol'u da tekleyerek boş bir alana koydular. Orada banyo yapacaklarını zannediyorlardı ama oysa yakılacaklardı. Bruno'yu her yerde arayan ama bulamayan annesi ve babası en son Bruno'nun bulunduğu yere, toplama kampının tel örgüsünün dış tarafına doğru geldiler ve Bruno'nun kıyafetini gördüler. Tabi bunu görür görmez babası içeri girdi. Tam o esnada Bruno'nun annesi, babası ve ablası duman kokusu almaya başladılar ve Bruno'nun yakıldığını anladılar. Peki şimdi bu duman kötü kokuyor mu? Ya da şu an bu duman nasıl kokuyor? Bu duman hala acı ve hüzün dolu bir insanlık kokuyor. Bu toplama kamplarında insanlık öldürüldü. Auschwitz toplama kampı, diğer bir adıyla ölüm kampı. bin dokuz yüz kırk iki yılından itibaren Avrupa'nın dört bir yanındaki Yahudiler Auschwitz'e yollandı. Yaklaşık bir milyon üç yüz bin Yahudi getirildi ve bir milyon yüz bin kişi bu kampta öldürüldü. Üstelik sadece yakılarak değil, çalıştırılarak öldürülüyorlar. Üzerinde deney yapılarak, gazla, her türlü yolla öldürülüyorlardı. Ve bin dokuz yüz kırk beş yirmi yedi Ocak'ta Sovyet birliklerince orada kalanlar kurtarılmıştır. Diğer Holocaust olarak adlandırılan Yahudi soykırımı ise altı milyon kişinin canına mal oldu ve öldürülenler arasında bir buçuk milyon da çocuk vardı. Şimdi ise Federal Almanya Cumhuriyeti bin dokuz yüz doksan altı yılından beri yirmi yedi Ocak'ta Nazi kurbanlarını anmakta. Barış kelimesini sözde kalmayıp hayata geçirdiğimiz sürece gerçek bir barışa, mutlu bir sona ulaşabiliriz. Belki tüm dünyaya, yaşadığımız şehire barışı getiremeyiz ama en azından kendimizden başlayabiliriz. Ama yeter ki başlayalım. Çünkü buna çok ihtiyacımız vardı ve hala var. Ondan dolayı birisi barışı başlatmalı. Tıpkı savaşı başlattığı gibi.